Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. sekiz saat sürecek anatomi ve kuru kupa online seminerlerimize başlıyoruz. Bu seminerde amacımız sağlığın korunması için kendinize ve çevrenize faydalı olabilmek. Sağlığın korunması ile ilgili e, biz tıp fakültesi hekimlerin e, sağlığın korunmasındaki görevi ancak yüzde otuz, geriye kalan sağlığın korunmasındaki yüzde yetmiş diğer kısımları da hekim dışı kişiler sağlığın korunması adına işlemler yapabiliyor. Kendisine ve çevresine yapabiliyor. Ee, hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Üç tane arkadaşımız katıldı. Tekrar söyleyeyim. Derslerimizdeki amacımız hekim arkadaşlar sağlığın korunmasına ancak yüzde otuz faydalı olabiliyor. Ee, amacımız sizin gibi hekim olmayan arkadaşların sağlığın korunması alanında yüzde yetmiş hatta daha fazla faydalı olabilmesini sağlamak ve şimdiye kadar da oldu. Ee, burada zaten daha önceden e, biyoenerji ve ayak refleksolojiden iki yıldan uzun süre önce benden eğitim almış Özgür Hanım da bulunmakta. Özgür Hanım zaten bunu en güzel şekilde ispatladı ve insanların sağlığına en güzel şekilde e, <clears throat> dokunuyor. Kendisi de sizlere bahseder. Şimdi anatomi derslerimizde arkamdaki panoyu da kullanacağız. Şehir dışında olduğumda kullanmayacağım. Kullanamadığımızda da ek derslerle devam edeceğiz. Şu elimdeki lazer pointerla ilgili yerleri, kuru kupa uygulanacak bölgeleri, noktaları, soru sorulan bölgeleri anlatacağım. Zaman zaman da tahtamızdan devam edeceğim. Şimdi bugünkü dersimize bir giriş yapalım. Ondan sonra bir ara vereceğim. Ara verdikten sonra aynı konuları tekrar edeceğim arkadaşlar. Şimdi bu girişimizde ne anlatalım size anatomiye giriş dersinde? Anatomiye giriş dersiyle başlayacağız arkadaşlar. Daha sonra hareket sistemini oluşturan kemik, eklem ve kas dersimizle devam edeceğim. Anatomiye giriş dersimizi bahsedip sonra dediğim gibi bir beş on dakikalık mola vereceğim. Onun için dersimizi de on dakika erken başlattım. Ders notlarınızda çok güzel, P D F'lerinizde e, her bir konuyu görebileceksiniz.
Şimdi bakın, anatomik pozisyon ne demek? Anatomik pozisyondaki düzlemler ne demek? Bunlardan bahsedelim. Anatomik pozisyon bir asker şeklinde başımız karşıya bakarken ellerimiz yanlarda açık, ayaklarımız hafif açık pozisyon. Avuç içlerimiz şu şekilde duruyor. Avuç içleri içeriye bakıyor. Baş parmak burada. Şurada da baş parmak burada. Şimdi bakın. Anatomik pozisyon bu. Anatomik eksenler neler? Bir anatomik eksenimiz sagittal eksen. Yani vücudumuzu sağ ve sol iki parçaya bölüyor. Eşit olursa mid sagittal diyoruz. Eşit olmadığı zaman sagittal eksen. Önden arkaya devam ediyor. Aşağıdan yukarıya. Vücudumuzu sağ ve sol iki parçaya bölüyor. Frontal eksen var. Frontal eksen de alnımıza paralel. Frontal eksen. Buradaki de tahtaya paralel. Frontal eksen de şu şekilde. Vücudumuzu böldüğü zaman ne yapıyor arkadaşlar? Ön ve arka. Şöyle böldüğü zaman ön ve arka iki parçaya ayırıyor. Başka transvers eksen var. Horizontal eksen var. O da böyle yere paralel şu şekilde geçip gidiyor. Bu da vücudumuzu üst ve alt iki parçaya bölüyor. Bunlar, tekrar ediyorum, sagittal düzlem sağ ve sol iki parçaya ayırıyor. Frontal düzlem, frontal düzlem ön ve arka iki parçaya ayırıyor. Transvers horizontal düzlemde üst ve alt iki parçaya ayırıyor. Bu düzlemler haricinde bir de eksenler var. Vertikal eksen var. Vertikal eksen de ok şeklinde yukarıdan aşağı doğru olan eksenlere vertikal eksen diyoruz. Transvers eksen de sağdan sola ok şeklinde olan eksenler. Sagittal eksene gelirsek o da önden arkaya ok şeklinde olan eksenler. Şimdi bu anatomiye giriş dersimiz birazdan kemik, eklem ve kastan oluşan hareket sistemi dersimizi anlatmaya başlayacak. Şimdi bakın, burası baş bölgemiz, burası boyun bölgemiz, burası gövdenin üst kısmı. Ben özellikle abarttım ki gövdenin üstü ve altı belli olsun diye. Gövdenin üst kısmı toraks, göğüs bölgesi. Gövdenin alt kısmı karın bölgesi, abdomen bölgesi. Batın da deniyor. Şimdi şurası üst ekstremite arkadaşlar. Üst ekstremitede ne var? Omuzdan sonraki kol, ön kol ve el bulunuyor.
Daha sonra alt ekstremite var. Alt ekstremitede de bakın uyluk, diz, bacak, ayak bileği ve ayak bulunuyor. Arkadan göründüğü zaman da, arkadan göründüğünde sırt diyoruz. Toraksla ilgili bölümü üst sırt, karın bölgesiyle ilgili, bel bölgesiyle ilgili bölüme de